Evet, herkese merhabalar. V S serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, en son bıraktığımız yerden Selim'le birlikte devam ediyoruz. Selim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, ilk beş günü atlatmıştık. Yani keşif yaptık. Selim, sen ne yaptın ilk beş gün? Şöyle temelden bir bahset istersen.
Kanka yukarılara gittim.
Tamam, hemen geliyorum.
<laughs> Ondan sonra yani biraz eşyaları buldum da saman eksiği vardı. Çünkü yukarısı full bataklık gibi bir yerdi. Ondan sonrasında biraz aşağılara kaydık gibi. Öyle.
Tamam. Yani çok da zaten adam şeyden be-, yani Selim öyle her şeyi söylemesin zaten. Ufak tefek bilgi veriyor.
Aynen öyle. Zaten videoyu da izleyemedim.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Seriyi bitirebilirsek izleyeceğiz inşallah.
İnşallah. Yavaştan gidelim. Şimdi biz de ilk bölüm böyle bayağı üstüm dolu arkadaşlar. Şu anda aşırı iyi bir konumdayız. Ee, aşağı yukarı yerleşeceğim yeri de belirlemiştik ilk bölümde hatırlarsanız. İzlemediyseniz muhakkak o bölümü izleyin gelin. Bir anlamı olsun yani. Yoksa bu bölümden hiçbir şey anlamayabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Onu ilk onu bir izleyin izlemediyseniz, sonra buraya gelin. Şimdi benim ee, tamam. Şimdi domuz evlerini yıkmaya devam ediyoruz. Şu şeylerden lazım bize. Şunu alayım yemeden. Tamam, yavaştan ee, şunları da almam gerekecek. Alabiliyor muyum? E, yemişleri koyacağım. Şunlar üstümde kalsın. Evin yakınlarına dikeceğiz bunları. Yani şu, bu bölümde yapacaklarımız e, yavaştan artık biraz daha bu yerleşeceğim çevreyi açacağım. Ve ondan sonra da yerleşmeye başlayacağız. Yani bu bölüm bütün hazırlıkları yaparız. Tam böyle yerleşmeye geldiği zaman onuncu gün gibi e, büyük ihtimalle bitireceğim. Ya şu ip bir tanesini taşımak yerine şunları taşısam daha mantıklı olacak. Çünkü bu dallar bana lazım olacak. Birkaç yuva kırsak mı ki acaba diye düşündüm. Dur, şunu kıracağım. Şu an üstümden bir tane canavar etini atabil-, atabilirim. Bir tanesine ihtiyacım yok. Onun yerine iplik alabilirim. Lan yiyordu ya. Nerede lan benim silahım?
Şu yuvaları kıracağım. Hop. Şöyle yapalım. Şunlar bizi çok doyurmayacak. Şöyle bir yöntem izleyebiliriz arkadaşlar. Burada çok yuva olduğu için bazılarını kırayım şöyle. Hem canavar eti de kasıyoruz. Tamam. Şunu alacağım. Evet, ilk bölüme de güzel destek geldi. Herkese teşekkür ediyorum destek verenlere özellikle. Ee, yine videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani aşağıda birçok örümcek yuvası var. Ee, bunu da alsam mı acaba diye düşündüm ama neyse şimdilik kalsın. Yani şurada da varsa alacağım. Aa, tamam yok. Şu çevrelere yerleşmeyi düşünüyorum. O iki tane şurada bir Walrus Camp var. Bir de şuralarda vardı. Şuralarda bir yerler daha, bir de şurada var. Hani bu çevreler oldukça güzel. Aslında Selim'in aşağı yukarı tahmin edeceği yerler ama yani buraya, buraya gelene kadar biraz süre alır.
E yani Gears bulabildin mi?
Gears'ın alasını buldum.
Yalan.
Sen, sen bulamadın değil mi?
Bulamadım.
Usta sana kim Gears bulacak usta?
Usta üst taraf çok kötü. Usta sen en iyi tarafa git.
<laughs>
<laughs>
Mantıklı bir mantıklı bir bahane.
Biliyordun değil mi lan? Bunlar hep Avrupa'nın oyunları oğlum.
Ben direkt bilerek aşağı gittim, seni oraya yolladım.
İşte.
Bu çevrede daha çok var arkadaşlar. Bir de bir kütük gibi bir şey bulabilirsem. Yaşayan kütük. Öl bakayım sen bir güzel, bundan etlik düştü. Şunları almaya devam edelim. Al. Yalnız şu şunları yiyecekler. Hemen alalım. Silahım kırıldı mı? on bir. Hayır, on değil. Tamam. Şu iki seviye olmuş ha. Buralar full örümcek sıkıntılı yerler. Artık fazla uğraşmayacağım. Yağmur da bayağı şiddetli yağıyor. Yağmur var mı lan orada?
Var. Senin orada?
Var var. Artık kırmayalım, yerim doldu.
Oh.
Ondan fazlasını almıyor çünkü bunlar. Ee, şunları da yiyelim çürümeden. Evet, altı etim kaldı. Bunlar da çürüyecek. Bakıyorum bir gün diyor. Bunları da pişirelim o zaman.
Tamam, burayı bağdaştırdık. Burada birkaç altın da var. Tamam, domuz evleri de var. Yine gelir alırız. Şu ortalara bakacağız artık sonra. Evet, burası zaten Dragonfly'ın olduğu çöl biyomuydu. Burayı bir önceki bölüm keşfetmiştik. Buradan başka gidiş yeri yok. Şimdi ne yapalım acaba? Ee, nereyi keşfedelim? Bu çöl e, biyomunu mu açalım? Şöyle yukarılara mı gidelim? Hediyemiz geldi ama şu anda bilim makinem yok. Şöyle bir gidelim bakalım. Oo, Dragonfly orada. Selam. Dostum, bakıp çıkacağız. Sıkıntı yok. Evet, Tumbleweeds'ler yanıyor. Şunları açalım. Işığım yok. Çok güzel. Panik yapmaya gerek yok. Zaten çok süresi var daha. Bu çevreyi şöyle açalım. Bir madene inip bir şey yapsak, lantern yapsak güzel olacak. Meşale artık sıkıntılı oluyor ya. Bu çevreden devam edelim. Bu samanlık alan. Yani bak, şu ortaya yerleşirsek burada Walrus camp'ler var. Örümcekler yukarıda. İşte saman aşağıda, altınlar var. Gayet güzel. Burada biraz e, buffalo bulabilseydim güzel olurdu aslında. Bunlar bitecek mi lan? Bir gün. O tepecik gel. Silahım bitmek üzere ama. Silahım bitmek üzere. Gel. Yumurtasını da yeriz, doyarız karnımızı bayağı. Gel. Gel dostum gel. Aa, vurdu. Ama vuramadım. Allah Allah. Bunu öldürmesi biraz zahmetli. Çok seri vuruyor. Mecbur bir kere vurup böyle kaçmam gerekiyor. Ama iki et veriyor sanırım. Yumurtasını da yersek bayağı doyuracak bizi. Güzel. Yetti ya. yüzde üç kaldı. Şimdilik atacağım bunu artık. Taşımayalım. Şimdi sekiz. Bakın az önce bu etlerin çürümesine bir gün vardı. İki tane taze et aldım. Hepsinin oranı bir anda iki buçuk güne çıktı. Bu da böyle etkiliyor demek ki. Şunu da yiyelim. Oh. Önceki bölümde de yemiştik bundan. Oo, bunlar güzel saman kaynağı aslında. Yani şunlar üç tane saman, dört tane varsa on iki tane oluyor. Ama şu an alamayacağım. Şimdi buradan sonra biz şu ara alana yerleşeceğiz. Veya tam o içine de yerleşmek zorunda mıyım bilmiyorum. Selim oraları bilebilir çünkü benim genelde oralara yerleştiğimi biliyor. Bez rehberi videomda falan da söylemiştim. Sizler de izlediyseniz.
Bilirsiniz. Bir tane daha şundan alayım. dokuz olsun. üç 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 bir kere topladık mı? Yani hepsini bir anda topladım mı? dokuz tane, yani üç tane köfte yapabilelim. Her bir köfte için üç tane kullanıyoruz. Yemişleri bırakıyorum. Biraz sinir olabilirsiniz ama et, ya et yiyoruz zaten. Yiyemiyoruz. O yüzden bırakıyorum. Ev kurana kadar hani bize ihtiyacımız yok. Oh yes. Şunlara da ihtiyacımız var. Ne atabiliriz? Bir tanesini öldürsem mi acaba? Bir tanesini daha öldüreceğim. Boynuz düşerse neyi atmalıyım acaba? Küreyi atarım büyük ihtimalle. Aa, burada şunlardan. Oo, çok güzel ya. beş kere vuruyorum, kaçıyorum. Şimdikinde ölecek. bir, iki, üç, dört, beş. Boynuz düşürdü mü? Abi niye boynuz vermiyor bu ya? Şimdi boynuz verseydi rahat edecektik bir anda. Hani şapka yapardık, kışın uğraşmazdık. Bakın iki, iki buçuk gündü, bir anda üç, ya üç nokta dörde çıktı. Hani diğer bayat etleri de etkiliyor taze bir şey üstüne eklediğiniz zaman. Oyunun bugu gibi bir şey aslında ama nasıl bir çözüm getirirler onda biraz zor yani. Hepsini ayrı ayrı etleri böyle ayrı ayrı bölümlendirmesi baya karışık ve zor olurdu. Böyle daha mantıklı. Hem oyuncuların da işine yarıyor. Umarım dediğim şeyi anlamışsınızdır. Sen ne yaptın ya? Yerleşmeye başladın mı yoksa sen de biraz daha geziyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne yaptığını bilmiyorum oğlum.
Biliyorum da söylemem.
Vaa, bana soruyor bir de.
Bana ne, söylemem.
Peki. Biz de söylemeyiz bundan sonra.
Yok ya, ben de geziyorum.
İyi.
Peşinden geliyorum. İzlerini takip ediyorum.
Gel gel. Abigail kurtaramaz seni.
Kurtarır.
Kendisi aşiret gibi geziyor arkadaşlar. O küçük şeyi de aldıysa üç kişi geziyorlar şu anda.
Aynen öyle geziyoruz üç.
Ben tek kişi.
Canın iki yüz ama.
Ya. Wigfrid oğlum.
Öyle.
Boru değil. Boru değil de nasıl bir tabirse aklıma gelmiş ama. Boru değil ne demek yani, değil mi?
Evet.
Boru değil. Karanlıkta çok kötü akıl sağlığım gidiyor ya. Hediyeyi açacağız. Bilim makinesi ihtiyacımız var. Sinir olmayın yani. Kurduğumuz zaman açarız. Base'i kurduğumuz zaman. Tak tak tak. Lantern şartta. Şu an üstüm dolu olduğu için bir şey alıp da yapmıyorum. Artık yerleşeceğim ya. Hakikaten vakti geldi ya. onuncu güne kadar beklersem çoğu şeyi kaçırıyorum. Üstüm çok dolu. Yani aşağı yukarı buranın da keşfini bitirmişiz zaten. Çok süper oldu. Burası da iyi bir samanlık bir alan. Ee, buradan da mı yol var? Buradan da gitmem gerekiyor sanırım. Buradan ee, şeye mi bağlanıyor? Şunu da alacağım ya. Bir daha buralara çok gelmeyiz. O yüzden alalım şunları.
Hem akıl sağlığı da yükseltir şunlardan. Dövüştükçe akıl sağlığım artar. Wigfried'in böyle bir özelliği var. Peki buna vurdukça artıyor mu? Yok. Bunu adamla saymıyor. Peki. Ya o çöle normalde hani bireysel olarak oynasam kesinlikle oraya yerleşirdim. Ama şu anda... Abi biz Touchstone bulmuştuk ya gece. Yıkacaktım ben onları. Domuz kafaları şurada. Yıkalım onları ya. Evet, gübre de almam lazım. Üstüm çok dolu. Bunları ekerken kullanacağız. Yani şey yapalım, ne yapalım açıkçası. Neyse gece kuralım. Şurada. Yani dediğim gibi bireysel oynasam çöle direkt yerleşeceğim. Ama Selim oralara yerleşeceğimi az çok biliyor. Onunla daha önce oynamışlığımız var. O yüzden tanıyor beni. O yüzden hani oralara yerleşmek biraz beni yani düşündürüyor. Farklı bir yer mi yapsam diye düşünüyorum acaba. Bayağı bir pigskin oldu ya. Zaten kaskı kendimiz yapıyoruz. Hem met yaparken kullanırız. Çok iyi. Tamam. Şimdi bir karar vermemiz gerekiyor. Çöle yerleşmeyeceğim ya. Çöle yerleşirsem ulan öleceğiz. Selim orayı bilir. Yani o alanı bulduğu zaman büyük ihtimal beni köpek gibi arayacak orada. Biliyor yani çünkü oraya yerleşeceğini. Biraz stratejik taktik yapmamız gerekiyor. Aklımda daha birçok stratejik şeyler var. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz. Şimdi etleri pişirsem bir dört tanesini bile bilerek bırakıyorum. Hem et yaparız belki diye. Şunları alalım ya. Bunlardan çok az var. Evet, burası bir taş yol. Artık buradan şöyle şeye gidiyor. Burası kurbağalar. Buraya tövbe de yerleşilmez. Holy shit. Çık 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 buradan çık. Abi böyle bir şey yok ya. Ne kadar gıcıklar. Lan bir de alandan geliyor ha. Niye bak. Kaç. Ya. Ya. Yeter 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 yeter. Şunlar da yemek de. Ne veriyor bakıyorum. Bir şeyler ve akıl sağlığımı düşürecek herhalde o yüzden. Buradan Chester bulamadık biz ya. Oğlum sen Chester buldun mu lan?
Hayır sen?
Yok ya, Chester falan hiç dikkat etmedim ona.
Ya ben Gears bulamadım ya.
Haritada çok Gears yok gibi ya. İyi gezmen lazım. Oo. Hadi canım. Hadi canım. Oo, Selim buralarda arkadaşlar. Buraya bir küçük çaplı bir base kurmuş.
Sağ olsun. Eldiveni de açtık. Şimdi chest koymuş.
Demek ki base yaptın ha. Demek ki bilim makinen var.
Nereden anladın oğlum? Ses mi geldi sana?
Yo, skin açtın ya.
He- Hediye mi? Aynen, base yapmaya başladım.
Anlarım ben oğlum.
<laughs>
Ana. <laughs> La hani ilk on gün vurmak.
Doğru kanka. Gel sen de bana vur.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Gel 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 vur.
Ben sana güvenmem.
Gel vur. Vur oğlum.
Bana ne?
Vur oğlum, ben sana vurdum valla.
Chest'ime çöktün mü lan? Çökmek yok oğlum, ilk on gün elle.
Tamam, vur bana biraz.
Kaç canın kaldı?
Vur, az daha vur. Sen baltayla vur. Bir iki tane daha vur. Tamam tamam, dur oğlum dur. Oha.
<laughs> Ne oğlum benim yüz. Benim yetmiş bir canım kaldı bak.
Tamam.
Dur istiyorsan dost olabiliriz.
Ee. <laughs> Oğlum sen ne işin var buralarda?
<laughs> Oğlum ne yapayım ya? Buralar.
Git kendi alanına git oğlum. Buralar benim mekanım. Hadi kendine iyi bak.
Usta yok yok. Yukarıda yer yok.
Ben biraz gaza geldim. İlk on günün farkında değilim arkadaşlar. Direkt direkt daldım ama.
Baktım bana saldırıyor lan.
<laughs> Ama ödeştik, tamam. Adalet. Sen de bana vurdun.
Usta daha ilk günden mızıkçılık yaptın sen.
Ama vurdurttum Selim, ben de sana. Eşitledik yani durumu bir.
E oğlum ben buraya base kurmam lan. <laughs>
Oğlum sen direkt taş çukuru, bilim makinesi falan kuruyor musun yani base'i? <laughs>
Yok yok ya. Tahta kurmadım. Taş çok iyi.
Niye base kuruyorsun? Base kuruyorsun işte.
Hayır kurmayacaktım. Bir de diyor ki yer şey buldum diyor. <laughs> Yavaş. Zaten aha dediğinde anladım ben buraya geldiğini.
Oğlum mikrofon bastı mı ben onu söylerken?
Bastı aha dedin.
A- alışkanlık olmuş. Normalde basmam da. Yani basmamam gerekiyor.
Aha geldim Selim senin oraya diyormuşum.
Yani arkadaşlar, Selim bizim yakınlarımızda geziyormuş meğersem yani.
Ya biraz sömürdüm Ali. Burada çok güzel lan. Kurbağalar var.
Tabi oğlum.
Kediler var.
Yani Selim buradan böyle gitti portaldan. Biz öyle sanıyorduk.
Öyle yaptım. Bak yukarı gittim Ali. Yukarıda var ya çok kötü. Sadece taş var. Başka bir şey yok. Burası zengin abim. Ben buradan neyse ben buradan gideceğim ya Ali.
Kanka kovalamıyoruz oğlum.
Evet kovalamıyorsun Ali.
Hepimize
Burada durayım ben. Gel beni vur.
son bir gün kaldı ha.
Kaçacağım oğlum ben.
<laughs>
<laughs>
Son bir günün kaldı Selim, git buradan. Kendin bilirsin. İstiyorsan gitme.
Yok yok gideceğim.
Bir, bir gün sonra yakalamış olsaydım
Hani biz o vakti ayarlıyoruz, tamam mı?
yani profesyonel oyuncu. Ama çok masumdun lan, ben niye vurdum vallahi <laughs> diye. Çok masumdun.
Oğlum ben sana vurmadım ki, baktım öyle.
Kanka kaskın falan yoktu. Çok masumdun. Baltayla geziyorsun. Vursan da bir öldürürdüm de. Ama benim hatam, vurmamam gerekiyordu. Kural koyduk. Sonradan ayarladık zaten. Kusura bakma.
Yok yok, estağfurullah canım.
Ulan Selim'e bak ya. Hemen nasıl cingen gibi geldi ama bilim makinesinde bir şey açınca. <laughs>
<laughs>
Kafasında bir de şapka. <laughs> Ulan Selim ya. Kovboy gibi geziyor.
Kedilere racon kesiyorduk.
Burası nereye çıkıyor acaba? Aa,
Abi şu an çok kötü ya. Yerim de yok.
oo, güzel.
Bir sürü de eşya var.
Güzel. Kanka harita geniş. Kur bir yere.
Usta gelip buluyor bizi sonra.
O biraz şans eseri oldu ya. Şaşırdım.
Senin burada ne işin var?
Kanka ben buralar benim lan. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şimdi. İmdi oba kuracağız. Ah.
Ben senin nereye oba kuracağını da biliyorum bu arada.
Ben de senin benim nereye kuracağını bildiğimi bildiğin için ona göre
<laughs> Ama gerçekten biliyorum ne yapacağını.
<laughs> biliyorum Selim. Ben de ona göre hareket edeceğim. Şimdi buraya kes.
Sen benim bildiğimi nereden biliyorsun?
Beni tanıyorsun çünkü. Akıl sağlığım gidiyor, biraz çiçek toplasam iyi olur. Neyse bunları öldürmesi çok gıcık oluyor ya. Geriye falan kaçıyorlar. Şimdi burada bir walrus.
Ali potasyum nitrat bir işe yarıyor mu lan o kadar?
Nitre mi?
Potasyum nitrat var ya.
Potasyum nitrat ne? Altın gibi bir şey değil mi? Sarı.
Hı hı.
Nitre işte. Ya o yaz yaza kadar işine yaramaz kanka. Yani altmış altmış beşinci güne kadar işine yaramaz. Yazın kullanıyoruz onu. Soğuk. İşte endotermik ateş yapıyor. O da soğukluk veriyor. Yani yazın iş yapıyor biraz.
Anladım Ali.
Hmm.
Neyi bıraksam ki?
Şu alana yerleşeceğimi bile biliyor. Ben de şöyle bir taktik yapacağım. Ya burası da çok kalabalık. Şimdi buraya üşeniyor mu temizlemeyi? Hmm, yani bir şekilde en sonunda birbirimizin base'i bulunacak. Ama ben e, nereye kursam acaba?
Sen buradan ileri gittin mi hiç?
Vallahi bilemiyorum Selim. Buralar benim. Buraya. Buraya böyle. Örümcek. Çok yakında örümcek yuvası olmasın. Sıkıntı oluyor. Şurada bir tane var. Tamam, o güzel. Böyle hafif uzaklaşmam gerekiyor. Bu köşeye kurulacağız. Ama buraya kurulmadan önce tabii temizlemem gerekecek.
Ben sana daha yeni bufalo şapkası gördüm değil mi? Yanlış görmedim.
Yok. Yanlış görmüşsün. Abi her böyle bir iş yaptığım zaman bir gece olmak zorunda mı ya? Tamam, şöyle bir böyle kalsın burada. Bir düşünelim, bir analiz yapalım. Burada bir Walrus Camp var, tamam.
Bugünden sonra savaş mı var artık?
Öyle, o yüzden kaç bence.
Yo, kaçmıyorum.
<laughs> Erkek. Şurada bir tane var. Ee, buradan böyle aşağı yürüdüğüm zaman ee, nerede?
Kaçmam usta.
Nerede o? Altın şuralarda olması lazım oğlum. Ha, şurada var bir tane de. Bu da yakında. Bir tane daha bulmuştum sanki ben de. Ee, ah yok. Gears konusunda bayağı sıkıntılı bir harita. Biraz daha gezmemiz gerekecek. Biz bulduk Allah'tan. Dur oğlum valla. Hah. Uyuyoruz ya. Etler çürüyor.
Ali, o, o kötü sesi sen de duydun mu?
Kurt sesi mi lan?
Evet.
Hadi canım, ben duymadım.
Bana musallatlar Ali.
İyi, sana gitmişler. <laughs> Aha geliyorlar valla. Neyse gelsinler. Hayırdır oğlum, siz gelirken ben gidiyordum ya. Kurtlardan korkmayın arkadaşlar. Yani eğer Wigfrid oynuyorsanız özellikle. Wigfrid oynamıyorsan korkabilirsin. Kaskın falan yoksa.
Vurma Abigail.
Bu çevreyi böyle açtım. Buraya yerleşeceğiz artık. Şöylemesine bir şöylemesine bir base kuracağım.
Vur ya.
Şurada örümcek yuvası temizleriz, önemli değil. Bu alana yerleşelim artık. Aa, iki tane odun. Tamam.
Of. Ben atlattım.
Güzel. Nasıl kursak? Şöyle. Ama şöyle orta mı olsa? Şu arayı genişletmişiz biz. Şöyle biraz eğik bir base olacak. Tamam. Pişir ya hepsini. Şimdi bir base nasıl kurulur tekrardan base rehberi videomuza döndük gibi oldu. Öncelikle bilim makinesini kuruyorum.
Şu etrafı biraz daha mı açsam acaba? Güzel stratejilerim var base ile alakalı. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz. Burada bu bölümü noktalayalım kanka istiyorsan.
Tamamdır.
Yani bu bölümlük böyle oldu. Ufak bir karşılaşma oldu. Ben biraz gaza geldim. Kuralları çiğnedim. Ee, onunla ilgili bir ceza gibi bir şey de düşünebiliriz aslında. Olabilir. İlerleyen zamanlarda bakalım, onu unutmayalım.
Evet, bana bir eşya borçlusun.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
Evet, güzel bir bölüm oldu aslında. Bayağı aksiyonlu. İnşallah beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.